Sevgili izleyicilerimiz, bugün Eurorepar Car Service'teyiz ve Kastamonu'da yeni hizmete başlayan bir firmamızdayız. Sayın Ercan Bey bizlerle birlikte. Efendim, servisle ilgili bilgiler alacağız. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Serviste ne gibi hizmetler veriyorsunuz? Bununla ilgili biraz izleyicilerimizi bilgilendirebilir misiniz?
Şimdi öncelikle PSA Stellantis Grup çatısı altında bulunan Eurorepar Car Service Enerji Oto olarak siz değerli müşterimizin hizmetindeyiz. PSA Grup, Peugeot, Citroen, Opel ve DS araçlarının muayene öncesi hazırlıklarını, araçlarınızın bakımlarını, ön takımlarını, yine mekanik sorunlarını yapmaktayız.
Şimdi biz tabii araç sahipleri olarak aslında benim en çok düşündüğüm şey yaza girerken ve kışa girerken çok bakıma ihtiyaç oluyor. Servisinizde araçlarla ilgili biz hangi araçları getirebiliriz burada? Hangi marka araçlar burada bu hizmete dahildir? Biraz açıklarsanız seviniriz.
Şimdi öncelikle dediğim gibi PSA Grup öncelikle Opel, Peugeot, Citroen, DS ama biz diğer ilgili araçların da, diğer ilgili araçların markalarının da periyodik bakımlarını, ön takımlarını, yine muayene öncesi hazırlıklarını ve mekanik sorunlarını gideriyoruz burada.
Burada filtre, yağ vesaire o tür ürünleri yine servis içerisinde temin edilebiliyor mu yoksa dışarıdan mı temin ediliyor?
Tabii ki servisimizde yağ, filtre ve yedek parçamız var. Biz kendi içerisimizde bunu halledebiliyoruz.
Peki araç sahiplerine siz neler tavsiye edersiniz? Yani bugün işte tatile çıkmadan evvel olsun, işte ne bileyim şehir dışına çıkmadan evvel olsun ya da sürekli araç üzerinde bulunan, yani hayatını bununla geçiren insanlar var. Örnek veriyorum işte eczacılar sürekli ilaç taşıyorlar.
Evet.
İşte plasiyerler sürekli parça taşıyorlar, ürün taşıyorlar ve sürekli birilerini ziyaret ediyorlar. Ve hayatlarının büyük bir bölümü araç üzerinde geçiyor.
Evet.
Siz bunlara ne gibi tavsiyelerde bulunmak istersiniz?
Şimdi şunu öncelikle söyleyeyim. Araca doğru yağ ve doğru filtre, doğru ekipmanla bakımlar yapılmalıdır. Soğutma sıvıları önemli. Yine lastik basınç ayarları önemli. Araç için gerekli işte elektronik aksamlar, aydınlatmalar hepsi önemli şeyler. Bunların kontrol edilmesi lazım.
Ülkemizde maalesef biliyorsunuz muayeneden muayeneye bir kontrol süreci gerçekleşiyor. Ya da işte araç tam son noktasında bir arıza vermeyince hani böyle bir servise gelme ihtiyacı hissetmiyor insanlar. Şu anda sizin servisiniz Kastamonu'da yeni hizmete başladığına göre onlar için gerekli indirimler söz konusu mudur? Nedir? Biraz bilgi verebilir misiniz bu konuda?
Şimdi şöyle bir şey yaptık. Enerji Oto olarak açılışı özel Bakımlarda %30 indirim olarak bir kampanya başlattık. Böyle bir kampanyamız var.
Az önce sorduğum soruya geri dönersek, periyodik olarak aylık mı gelmeli, 6 aylık mı gelmeli, yıllık mı gelmeli araçlar kilometresine, yaşına göre neye göre belirliyorsunuz?
Şimdi orada aslında iki tane alternatif yön var. Birinci yön 10.000 kilometre ya da ikinci yönde bir yıl. Araç dursa dahi bir yıl içerisinde o aracın bakımlarını, yağ değişimi, filtre değişimleri yapılmaktadır. Çünkü bunlar aşınan ve petrokimya olduğu için, aşınan bir ürünler olduğu için ya 10.000 kilometre ya da dediğim gibi evet, yıllık olarak
Ya da yıllık olarak gelmeli. Bir de tabii kullanıcıların en çok takıldığı noktalardan bir tanesi de yolda kaldınız. Allah korusun birçok kişi zaten böyle bir şeyle karşılaştığı zaman ne yapacağını şaşırıyor. Böyle bir hani çekici hizmetiniz, yol yardım hizmetiniz, böyle bir şeyiniz var mı servis olarak?
kötü bir durum. Tabii ki yolda kalan araçlara çekici hizmetimiz vardır.
Şimdi tabii önümüz yaz. Yazla ilgili yine neler söylemek istersiniz araç sahiplerine?
Öncelikle güvenli bir sürüş söylemek istiyorum. Emniyet kemerlerinin bağlanmasını ve güvenli bir sürüş olmasını temenni ediyorum. Araçlarınızın bakımlarının geçmeden yaptırmanın aracınıza daha fazla değer katacağını söylemek istiyorum. Bu kadar.
Evet, Eurorepar Car Service'teydik sevgili izleyiciler. Burası neresi? Burası Kastamonu şehir merkezinden geldiğiniz zaman eski sanayi sitesinin çıkış noktasında sol tarafta. Kuzeykent Candaroğulları tarafından geldiğinizde de sağ tarafta bulunan Bİmat binasının zemin katında hizmet veriyor. Burada tecrübeli ustalar, tecrübeli ekipmanlarla gayet güzel bakımlar gerçekleştirilebiliyor. Her türlü binek araçlar ve ticari araçlar burada zaten hem yağ değişimleri, hem filtre değişimleri, hem de mekanik bakımları, motor bakımları yapılarak tekrar sizlerin kullanımına sunulmaktadır. Sevgili izleyiciler, bir başka programda yeniden birlikte olabilmek ümidiyle bugünlük bu kadar diyoruz. Hoşça kalın diyoruz.